Televizyondaki uzmanlar çıktıklarında da hani aman yasaklayın, aman çocuğa uzak tutun gibi bir yaklaşımda bulunuyorlar. Bunu yazılı basında da görüyoruz. Uzmanlar bile böyle bir şey söylüyorlar ve anneler de bundan etkileniyorlar ister istemez ve televizyonda ilk hayatımıza girdiğinde bunu belki siz hatırlamazsınız ama o zaman da yine televizyon zararlıdır, çocuklardan uzak tutun diye bir yaklaşım vardı ve biz bu yaklaşımdan dolayı çok ürktük, çok rahatsız olduk ama bu yaklaşım hala günümüzde bile devam edebiliyor. Şimdi burada internet çocuğu geliştirecek bir şey. Onun için de yasaklamak bir çözüm değil. Onun için de yasaklamadan ne yapabiliriz ona bakmak lazım. Bir, yani bu iki şey yapmak gerekiyor böyle durumda. Bir, çocuğun kullandığı içerik konusunda takip içinde olmamız lazım ama bunu da hani çocuğu takip ediyormuşuz gibi değil. Hani güzel içerikleri biz anne baba olarak araştırıp bulup ona bak şurada güzel bir senin yaşına uygun bir şeyler var. Bak bunları sen sık kullanılanlara ekle. Arada sırada gir bak gibi biz ona önerilerde bulunabiliriz. Onun ufkunu geliştirebiliriz. Onun kendi bulduğu şeyleri bizimle paylaşmasını, göstermesini, anlatmasını, işte tarif etmesini isteyebiliriz. Arada sırada bakıp ne yaptığını kontrol edebiliriz veya bu konularla ilgili ne kadar süre internette kalıyor buna bakmakta yarar var. Bu çok önemli. Çünkü bundan daha öncesinde yine Japonya'da bazı gençlerin internetin üzerinden kalkmadan hiç hareketsiz kaldıkları için fiziksel olarak ölümlerinin haberini okumuştuk ki doğru, bu tıbbi olarak da doğru. Onun için de hani bu bir bağımlılık haline gelip, bir alışkanlık haline gelip, hatta oyun bağımlılığı haline gelip işte oradan kalkamam, oyunda şu puanı aldım, bu puanı aldım, daha puanımı yükselteceğim. Ben yarış içindeyim, diğer kişilerin şu kadar önündeyim, bu kadar arkasındayım gibi bir paniğe giriyor kişi veya genç. Onun için de böyle durumlarda hani ne kadar internette kalıyor. Şimdi bazen anne babaların çok işine gelebiliyor bu. Aman çocuk dışarı çıkmasın, işte başına bir şey gelebilir, işte evde otursun, bizim yani ayağımızın altında olsun gibi, işte aman sen bilgisayarını aç oyna. Aman al benim telefonumu al oyna gibi. Hani bu yaklaşımlar da çok doğru yaklaşımlar değil. Çok ufak böyle 1,5-2 yaşındaki çocuklara cep telefonu verip al bunu oyna gibi, hani oyalama gibi, hani başımdan gitsin de gürültü etmesin, ağlamasın, bir şey istemesin de oyalansın gibi bakmamız doğru değil.
Ve özellikle de hani dışarı çıkmasın, dışarıda tehlikeler var, evde dursun gibi bakmamız da doğru değil. Çünkü çocukların doğaya çıkmaları, doğa içinde olmaları, temiz havada, toprak üzerinde oyunlar oynamaları, piknik yapmak, aile piknikleri yapmak gerekiyor. Onun için de bu çocukların bir süre sonra yani dışarı çıktıklarında arkadaşlarıyla ilişkilerinde ilişki kuramaz hale geldiklerini görüyoruz. Çünkü bilmiyorlar, tanımıyorlar, böyle bir şey nasıldır, nasıl yapılır bilemiyorlar. Onun için de daha sonra büyüyüp yetişkin yaşa geldiklerinde de evlilik ilişkilerini kurmakta, doğru kişiyi seçmekte de zorluk çektiklerini görüyoruz bir şekilde. Onun için de bizim istediğimiz, yani tamam hayatında çocuğun ufak yaştan itibaren olmalı. Ama bunun süresini aile çok güzel organize etmeli. Yani bir şekilde çocukla birlikte yapılması gereken eylemler yapılacak ama o eylemlerin dışında da belli bir sürenin dışında da internetten çıkmasını sağlayabilmesi gerekiyor ve uyku saati dediğimiz geç saatlere kadar internette kalmayı da mutlaka ailemiz kontrol etmeli veya bunu da bu kontrolü da niye yaptığını çocuğuna açıklamalı, anlatmalı. Eğer doğru bir şekilde anlatacak olursa zaten çocuk bunu yapmak istemeyecektir. Ama bunu da doğru zamanda yapacak ki çocuk burada artık alışkanlık haline geldikten sonra yasaklayarak bu işin içinden çıkmak mümkün değil. Hatta işin içinden çıkılmaz hale getirmek işi gibi bir durum bu. Ondan sonrası tedavi gerektiren bir durum veya orada yardım gerektiren bir durum.